Konumuz belli olsun diye kahvemi aldım geldim. Çünkü bugün kahve konuşuyoruz. Kahveye dair bilmediğimiz zararları ve yararlarını konuşuyoruz. Hangi kahveyi nasıl tüketmeliyiz? Günde ne kadar içmeliyiz? Hangi saat aralığında içmeliyiz? Hazırsan bugün kahveye dair her şeyi konuşuyor olacağız. Sen de kahveni al. Hadi gel, bekliyorum. Kahveye dair en can alıcı olan şeyi en sona sakladım. Onun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma ve videoya geçmeden önce de kanalıma eğer hala abone değilsen abone olmayı da lütfen unutma. Sanırım hepimizin en iyi bildiği kahvenin yararlarında ilk iki sırayı odaklanmayı arttırması ve yağ yakımını hızlandırması vardır. Yani kilo vermemize de yardımcı oluyor. Aynı zamanda odaklanmamıza yardımcı oluyor ve zihnimizin açılmasına, kendimizi daha dikkatli, daha odaklı hissetmemize yardımcı oluyor. Peki kahve bu etkiyi nasıl yapıyor? Aslında kahve bedenimizi kısmi olarak strese sokarak bunu yapıyor. Yani nasıl yapıyor? Kahve içtiğimiz zaman adrenalin ve noradrenalin gibi hormonlar vücudumuzda artmaya başlıyor. Bunlar da vücutta savaş kaç yanıtını oluşturuyor. Ne demek? Ortada bir savaş var ve bununla savaşman gerekiyor ya da bundan kaçman gerekiyor diyor. Bir şeyle savaşmak ya da ondan kaçmak için birincisi odaklanmaya ihtiyacın var. Tüm dikkatini buraya getirmeye ihtiyacın var. İkincisi de enerji ihtiyacın var. İşte aslında kahve vücudumuzu bir miktar strese sokup bedenimizi savaş kaç moduna geçirerek hem odaklanmayı arttırıyor hem de yağ yakımını hızlandırıyor. Kilo vermemize yardımcı oluyor çünkü yağ dokularından yağları alıyor ve kana gönderiyor. Böylece de bize ihtiyacımız olan enerjiyi sağlamamıza destek oluyor. Bunun dışında insülin direncinin azalmasına destek oluyor. Karaciğer yağlanmasının azalmasına destek oluyor ve kendisi çok ama çok iyi bir antioksidan. Antioksidan demişken tabii ki de burada içtiğin kahvenin de ne olduğu, nerede üretildiği, nasıl saklandığı da çok önemli. Yani aslında bahsettiğimiz çözünebilir kahveler değil, filtre kahve ve Türk kahvesi. Zararlarına geldiğimiz zaman ise biraz önce söylediğimiz gibi iyi bir antioksidan olması için aslında hem üretimi hem saklanması hem de seçtiğimiz kahvenin türü de oldukça önemli. Çünkü kahve üretiminde çok fazla tarım ilacı kullanılıyor ve aslında bekletildiği, paketlendiği sırada da içerisinde aflatoksin adını verdiğimiz küfler birikebiliyor. Yani nerede üretildiğini, hangi koşullarda paketlendiğini ve hangi koşullarda saklandığını bilmediğin kahveleri almamanı öneririm. Çünkü bedenin için iyi bir şey yapmak isterken bedeninin yağ yakımına destek olmak, antioksidan kapasitesini arttırmak, anti-aging etki yaratmak isterken aslında bedenine yarardan çok zarar verebilirsin. Onun için mutlaka ama mutlaka üretildiği, paketlendiği, saklandığı yerleri bildiğin kaliteli kahveleri tercih etmen gerekiyor. Bunun dışında hepimizin en iyi bildiği etkisi bağımlılık yapıcı etkisi.
Çünkü kahve içerisinde uyarıcı var ve vücudumuzdaki haz veren dopamin hormonunu arttırıyor. Dopamini arttırmak demek, dopamin her seferinde daha fazlasını ister. Yani sen kahve içtiğinde dopaminin artar, dopaminin arttığı zaman da der ki bir sonraki kahve ne zaman? Bağımlılığın yanında bildiğimiz diğer bir yan etkisi de uykusuzluk yapması. Kahve içerisindeki kafeinle birlikte uyarıcı bir etkiye sahiptir. Onun için de uykusuzluğa neden olabilir. Bu tabii ki de hepimizde böyle bir şey değil. Ben mesela bu kahveyi içip gidip uyuyabilir miyim? Uyuyabilirim. Ama kimisi sabah 8'de içtiği kahveden dolayı bile akşam uykusuzluk çekebiliyor. Eğer sen de uykusuzluk çekiyorsan belki de kahve içtiğin saatleri ya da miktarları değiştirmen ya da azaltman gerekebilir. Buna mutlaka bir göz atmanı da tavsiye ediyorum. Yoğun iş hayatında hepimizin kahve içmeyi en sevdiği saat sabah saatlerinde ve uyandığımız zaman oluyor. Kendimizi böyle yorgun, hala uykulu, bir mahmur hissederken bir kahve içip gözlerimiz cin gibi açılıp güne kendimizi hazır hissediyoruz. Burada da yine dikkat etmen gereken iki tane şey var. Birincisi, eğer ki tiroid ilacı gibi aç karnına alınan ilaçları kullanıyorsan mutlaka ama mutlaka ilaçlarınla kahve arasına 1 ya da 2 saat bırakman gerekiyor. Buradaki tabii ki de ilk önceliğin ilaçların olacaktır. Yani sabah aç karnına önce ilacını içip belki bir 2 saat sonra günün ilk kahvesini tüketmek sağlığın açısından çok daha iyi olacaktır. Bununla birlikte dedik ki hepimiz uyandığımızda gözümüzü açar açmaz bir kahveye tutunuyoruz. Ama aslında sabah saatlerinde zaten bizi uyandırmaya yardımcı olan kortizol yani stres hormonumuz yüksekken biz bir de üzerine kafein içeren kahve gibi bir uyarıcıyı aldığımız zaman kortizol miktarımız daha da yükseliyor. Bu da kimisinde hem güne başlarken kan şekerinin bir miktar artmasına neden oluyor ve stres seviyemizin de normalden biraz daha artmasına neden oluyor. Bunun için gözünü açar açmaz kahve içmek yerine uyandıktan bir iki saat sonra kahveyi tüketmek, hatta ve hatta mümkünse de sabah 9'dan sonra tüketmek, hatta ve hatta mümkünse de kahvaltıdan önce değil kahvaltıdan sonra tüketmek de sağlığın açısından çok daha iyi olacaktır. Böylece de kahveden aldığın faydayı arttırırken kahvenin sana yapabileceği yan etkileri de daha da azaltmış olacaksın. Peki ben bu kahveyi hangi saat aralığında içeyim? Sabah 9'dan sonra dedik, kahvaltıdan sonra dedik. Sabah 9'dan akşam 5'e kadar içeceğin kahveyi içmiş ol. Akşam 5'ten sonra mümkünse kahve içme. Çünkü akşam 5'ten sonra tükettiğimiz kahveler ne yazık ki gece boyunca uyku kalitemizi de azaltıyor.
Uykusuzluğa belki neden olmuyor ama uyku kaliteni de etkiliyor. Fazla tüketimi bazı insanlarda reflü yapabiliyor, bazı insanlarda anksiyeteye yatkınlık varsa anksiyetesini de arttırabiliyor ve kimilerinde de çarpıntı yapabiliyor. Sende de eğer böyle yan etkiler yapıyorsa o zaman içtiğin kahve miktarını bir miktar daha azaltmak senin için çok daha iyi olacaktır. Peki ne zaman tüketmemiz gerektiğini konuştuk. Ne kadar tüketeceğiz? Gün içerisinde tüketebileceğin kahve miktarı maksimum 2-3 bardak kadar filtre kahve olacaktır. Daha fazlası sağlığına yarar değil, zarar verecektir. En can alıcısını en sona sakladık demiştim videonun başında. Geldik en can alıcı noktaya. Çevremizde inanılmaz derecede kahve dükkanları arttı ve biz artık toplantılarımızı, buluşmalarımızı, her şeyimizi dışarıdaki bu kahve dükkanlarında yapar olduk. İster istemez hayatımızda tükettiğimiz kahve miktarı ve kahvelerin şekli de değişmeye başladı. Son dönemlerde özellikle daha da popüler hale gelen kuru yemiş sütleri, fındık sütleri, badem sütleri, yulaf sütleri gibi sütlerde bizi sanki daha sağlıklı bir şey tüketiyormuşuz hissini vererek aslında yine de sağlığımızı bozmaya neden oluyor. Bir kahveciye gittik ve bizim burada nasıl bir kahve tüketmemiz gerekiyor ki sağlığımıza yararlı olsun, kan şekerimizi arttırmasın, kilo korumamıza destek olsun, yağ yakımımıza da destek olsun. Şimdi burada ilk başta şekersiz dememe gerek yok bence ama gene de söyleyeyim, tabii ki de şekersiz tüketmemiz gerekiyor. Bununla birlikte sütle tüketmeyi seviyoruz. Burada hangi sütü tüketelim? Eskiden kahve dükkanlarında olan sütler sadece normal tam yağlı inek sütleriydi, yarım yağlı inek sütleriydi. Sonra bir dönem laktozsuz sütler gelmeye başladı. Şimdi ise Hindistan cevizi sütleri, badem sütleri, yulaf sütleri, o kadar çok çeşit var ki biz hangisini tüketmeliyiz? Tüm sütleri bir tarafa koyuyorum. Asla tüketmemen gereken süt yulaf sütü. İnek sütü diyeceğimi zannettiğini biliyorum ama yulaf sütü. Çünkü yulafın kendisi zaten bir tahıl. Tahıl varsa içerisinde nişasta var demektir. Nişasta ne demektir? Birbirine bağlanmış glikoz moleküllerinin bir zincir haline gelmiş halidir. Yani sen aslında yulaf sütü içtiğinde bildiğin sıvılaştırılmış nişasta şeker alıyorsun. Bizim zaten yapmak istemediğimiz neydi? Kan şekerimizi hızlı bir şekilde arttırmamak, hızlı bir şekilde düşürmemek ve kendimizi daha yorgun, daha acıkmış, daha halsiz hissetmemek. Biz kendimizi daha enerjik hissetmek için kahve içiyoruz ama içerisine yulaf sütü ekliyoruz. Kan şekerimizi bir anda çıkarıyoruz, bir anda indiriyoruz ve bu da bizim kendimizi daha da yorgun hissetmemize neden oluyor. Kilo vermemize destek olsun, yağ yakımımıza destek olsun diye kahve içiyoruz ama yulaf İçerisindeki nişasta sayesinde kan şekerini hızla çıkarıp hızla indirdiği zaman da bizim yağ yakımımıza değil, aksine vücudumuza daha çok insülin salınımına neden oluyor. Onun için bir kahvecide kahveni yulaf sütüyle tüketiyorsan yulaf sütünden vazgeçmeni ve şimdi diğer sütlere göz atacağız. O sütlerden herhangi birini seçmeni tavsiye ediyorum. Burada en çok konuşulan şey son dönemlerde popüler olan kuru yemiş sütleri, Hindistan cevizi sütleri, işte badem sütleri, fındık sütleri. Kahve dükkanlarında satılan badem sütleri, fındık sütleri, Hindistan cevizi sütlerinin arkasını okursan göreceğin ilk şey şu olacaktır. İkinci ya da bilemedin üçüncü sırada yazan şey şeker. Biz zaten fayda almak istiyorsak o zaman bu şekerli şeyleri tüketmememiz gerekiyor. Sen diyorsan ki bu benim keyfim, ben de bunu günde bir tane içiyorum. Bana vereceği tüm zararları da göze alıyorum. Afiyet bal şeker olsun, bence de iç. Ama sen, ben bu kahveyi tam anlamıyla benim sağlığıma fayda olsun, kilo vermemi desteklesin, odaklanmamı arttırsın diye içiyorsan kahve dükkanlarında içtiğin badem, Hindistan cevizi, fındık gibi sütleri de bir kenara bırakmanı öneriyorum. Son dönemlerde oldukça kötülenen inek sütü bence bu noktada aralarında olabilecek en iyi seçenek oluyor. Çünkü içerisinde eklenti bir şeker içermiyor. Zaten kendi içerisinde hali hazırda var olan bir şekeri var. Belki tabii ki de laktoz intoleransın olabilir ve bunun için diğer seçenekleri tercih ediyor olabilirsin. Burada karar tamamen sana ait. Ama inek sütü kullanıyorsan da yarım yağlı sütlerden öte tam yağlı sütleri tercih etmeni öneririm. Çünkü tam yağlı inek sütünün içerisindeki yağ da senin hem tok kalmana destek olacaktır hem de kan şekerinin daha yavaş ve kontrollü bir şekilde artmasına yardımcı olacaktır. Biliyorum burada belki de kuru yemiş, Hindistan cevizi, fındık sütü gibi sütleri sana tavsiye etmemi bekliyordun. Kendim de hayatımda inek sütü yerine badem sütünü, Hindistan cevizi sütünü tercih ediyorum. Ama bunların eklenti şeker içermeyen hallerini tercih ediyorum. Yani içtiğin kahvedeki badem sütünde eklenti şeker yoksa ya da sen kendi evinde bunu yapıyorsan bence de en iyi seçenek. Ama dediğim gibi içerisinde şeker varsa bana sorarsan buradaki en iyi seçenek de tam yağlı inek sütü olacaktır. Senin hayatında kahve nerede? Çaycı mısın, kahveci misin? Eğer kahveciysen de kahve hakkında bugün konuşmadığımız ama aklına takılan şeyler varsa da benimle yorumlarda paylaşmayı ve daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.